Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber işçi problemlerine devam ediyoruz. Örneğimize bakalım. Bir işi tek başına Gül 40 günde, Can 60 günde bitirebiliyor. İkisi birlikte çalışarak işi tamamladığında Gül işin kaçta kaçını yapmış olur? Şimdi önce şunu bulacağız. İkisi acaba birlikte çalışarak bu işi kaç günde bitirirler? Onu bulalım. Gül tamamını 40 günde bitirirse bir günde 1 bölü 40'ını, Cansa bir günde 1 bölü 60'ını bitirir. Acaba ikisi birlikte kaç günde bu işi bitirirler? 40 ve 60 biliyorsunuz 120'de eşitlenir. Burası 3 bölü 120. Burası da 2 bölü 120 yaptı. Yani 5 bölü 120 eşittir 1 bölü t. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Her iki tarafı 5'e bölerseniz ikisi birlikte 24 gün çalışırsa bu iş biter. Ama bana şunu soruyor. İş bittiğinde Gül işin kaçta kaçını yapmış olur? Şimdi gençler, Gül tek başına 40 günde bitiriyorsa bir günde 1 bölü 40'ını yapar. Tamam mı? 24 gün çalışıyor. 24 günde 24 çarpı 1 bölü 40'ını yapar. Tamam mı? Bakın bir günde 1 bölü 40'ını bitirir Gül. 24 gün çalışınca 24 çarpı 1 bölü 40'ını yapar. Hemen sadeleştirelim. 8 ile sadeleştiriyorum. Bakın bu iş bittiğinde Gül işin 3 bölü 5'ini yapmış olacak. Bu kadar kolay. Benzer sorularımızı çözelim hemen. Bir işi tek başına Ahmet 20 günde, Mehmet 30 günde bitirebiliyor. İkisi birlikte çalışarak işi tamamladığında Mehmet işin kaçta kaçını yapmış olur? Aynı tarz soru. Ahmet 20 günde bitiriyorsa bir günde 1 bölü 20'sini, Mehmet de bir günde 1 bölü 30'unu yapar. İkisi acaba birlikte kaç günde bitirirler? Burası 3 bölü 60, burası da 2 bölü 60. Yani 5 bölü 60, 1 bölü t. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Her iki tarafı 5'e bölerseniz ikisi birlikte bu işi 12 günde bitirir. Mehmet işin kaçta kaçını yapmış olur? 12 gün geçiyor ya, 12 günde acaba Mehmet işin ne kadarını yapmış? Şimdi Mehmet bir günde, Mehmet tamamını 30 günde bitiriyor görüyorsunuz. Bir günde 1 bölü 30'unu yapabiliyor. 12 gün çalıştığına göre 12 çarpı 1 bölü 30'unu yapar. 6 ile sadeleştirdim. Demek ki Mehmet bu iş bittiğinde bu işin 2 bölü 5'ini yapmıştır. Devam edelim.
Bir işi tek başına Büşra 18 günde, Feyza 9 günde bitirebiliyor. İkisi birlikte çalışarak işi tamamladığında Büşra işin kaçta kaçını yapmış olur? Tamam. Büşra 18 günde bitiriyorsa bir günde 1 bölü 18'ini yapar. Feyza 9 günde bitiriyorsa bir günde 1 bölü 9'unu yapar. Acaba ikisi birlikte kaç günde yapar? 1 bölü 18, 2 bölü 18, 1 bölü t. Burası 3 bölü 18 eşittir 1 bölü t'den. 3t eşittir 18. Her iki tarafı 3'e bölerseniz ikisi birlikte bu işi 6 günde bitirirler. Gördüğünüz gibi. Devam edelim. Büşra işin kaçta kaçını yapmış olur diyor iş bittiğinde. Şimdi Büşra tek başına işi 18 günde bitirebildiğine göre bir günde 1 bölü 18'ini yapar. 6 gün geçtiğinde 6 çarpı 1 bölü 18'ini yapar. Sadeleştiriyorum. Bu iş bittiğinde Büşra işin 1 bölü 3'ünü yapmış olacak. Tamam mı gençler? Diğer soru tarzımıza geçelim. Bir işi tek başına Nuray 10 saatte, İrem 6 saatte, Burak 12 saatte bitirebiliyor. Üçü birlikte x saat çalıştıklarında işin 7 bölü 10'u bittiğine göre x kaçtır diyor. Şimdi Nuray 10 saat, İrem 6 saat, Burak 12 saatte bitirirse Nuray 1 saatte 1 bölü 10'unu bitirir. İrem 1 saatte 1 bölü 6'sını, Burak 1 saatte 1 bölü 12'sini bitirir. Üçü x saat çalıştıklarında işin ne kadarı bitiyormuş? 7 bölü 10'u. Aslında bir önceki videoda da buna benzer sorularımız bulunmaktaydı. Şimdi şuna bakıyorum. 10, 6 ve 12 kaçta eşitlenir gençler? Hemen burada yapalım. 10, 6 ve 12. Ekokunu bulalım. 2'ye böldüm. 2'ye böldüm. 3, 3, 5. 3'e böldüm. 5'e böldüm. Gördüğünüz gibi burası 15 yaptı. Burası da 4. Çarpınca ekokları kaç çıktı? 60. 60 ile eşitlemek zorundayım. 5 ile çarpmak zorundayız. X çarpı, şöyle yazalım. Burası 6 bölü 60, burası 10 bölü 60, burası da 5 bölü 60 oldu. Eşittir 7 bölü 10. Yani burası ne yaptı gençler? 11, 21 bölü 60 gördüğünüz gibi. Sadeleştirelim. 7 ile 21'i sadeleştirebilirim. 7'ye böldüm. 7'ye böldüm. 3 ile de 60'ı sadeleştirebilirim. 3'e böldüm. 63'e böldüm. Şöyle olur gençler. Hatta 10'la da 20'yi sadeleştireyim. 10'a böldüm. 10'a böldüm. Yani şöyle oldu. X kere 1, x bölü 2 payda da. Burası da 1 bölü 1 yaptı gördüğünüz gibi. X kere 1, x. 2 kere 1'den 2. X kaçmış? Kaç saatmiş? 2 saat. Bu kadar. Diğer sorularımıza geçelim.
Bir işin tamamını Gürkan 25 günde, Serkan 15 günde bitirebiliyor. Buna göre ikisi birlikte 5 gün çalıştıklarında işin kaçta kaçını bitirirler? Kolay. Nasıl yapacağız peki bunu? Şimdi Gürkan 25 günde bitiriyorsa bir günde 1 bölü 25'ini yapar. Serkan 15 günde bitiriyorsa bir günde 1 bölü 15'ini bitirir. 5 gün çalışıyorlarmış. Çarpı 5 gün. Bakın ikisi beraber çalışıyor hem de 5 gün beraber çalışıyorlar. İşin acaba ne kadarı biter? Hani diğer sorularımızda da bize hatırlıyorsanız diğer sorularımızda bize kaçta kaçı bittiği veriliyordu. Kaç gün çalışıyorlar diye soruyordu beraber. Bunda da beraber çalıştıkları gün sayısını vermiş, kaçta kaçını bitirirler diye de bize sormuş bu sefer. Şimdi 25 ile 15 kaçta eşitlenir gençler? Hemen ekokunu bulalım. 2'ye bölünmüyorlar biliyorsunuz. 3'e böldüm. 5'e bölerim. 5'e böldüm. Gördüğünüz gibi hepsini çarptığımda 5 kere 5 25, 25 kere 3'te 3'te 75 yapar. 75 olması için 3 ile ve bunu da 5 ile çarpmam lazım. Burası şöyle yaptı. 3 bölü 75, 5 bölü 75 yaptı gördüğünüz gibi. Düzenleyelim. Paydayı yazdım. Burası 8 bölü 75 mi yaptı? Şöyle yapabilirim. Bu 5 ile 75'i sadeleştirelim. 5'e böldüm. 5'e bölersem burası 15 yapar. 8 kere 1 8. Demek ki işin kaçta kaçını bitirirlermiş? 5 gün çalıştıklarında beraber 8 bölü 15'i biter. Bu kadar kolay. Evet, diğer soruya bakalım. Bir işi tek başına Ali 2 saatte, Zeynep 15 saatte, Fatih 10 saatte bitirebiliyor. Üçü birlikte 2 saat çalıştıklarında işin 5 bölü 6'sı bittiğine göre x kaçtır? Tamam. Şimdi Ali x saatte bitiriyormuş işi. 1 saatte 1 bölü x'ini bitirir. Zeynep 15 saatte bitiriyorsa 1 saatte 1 bölü 15'ini bitirir. Fatih 10 saatte bitiriyorsa 1 saatte 1 bölü 10'unu bitirir. Hepsi 2 saat çalışıyorlar ve işin kaçta kaçı bitiyor? 5 bölü 6'sı bitiyor. Bu kadar. Sadece burada doğru işlem yapmam lazım. 15 ile 10'u gençler 30'da eşitleyebilirim. Ama bir de x var, bunu unutmayın. O zaman buraya yani şöyle düşünün. X, 15 ve 10 var. Hepsi 30x'te eşitlenecek. O zaman buraya 2x yazacaksınız. Buraya 3x yazacaksınız. Buraya da mecburen ne yazacaksınız? 30. Çünkü x'i unutmayın. Sakın sadece 30 yazarsanız x devre dışı kalır. Yapalım. Paydamız artık 30x. Burası 30 kere 1'den 30. Burası 2x kere 1'den 2x. 3x yaptı burası da. Eşittir 5 bölü 6. 2 çarpı 30x'i payda yazacaktım ama güzel olmadı. Burası kaç yaptı gençler? 30 artı 5x mi yaptı? Eşittir 5 bölü 6. Şimdi birkaç işlem yapabilirim. Mesela şöyle yapabilirim. Bu 6 ile yandaki 30x'i sadeleştirebilirim. 6'ya böldüm. 1 görüyorsunuz. 30x'i 6'ya böldüm. 5x mi yaptı? Tamam. Mecburen o zaman şu 2'yi dağıtacağım. 2 kere gençler 30, 60. 2 kere 5x 10x mi yaptı? Bölü 5x var burada görüyorsunuz. Eşittir kaç? 5 bölü 1 mi? İçler dışlar çarpımı 60 ile 10x'i 1 ile çarparsanız 60 artı 10x yapacak yine. 5 ile 5x'i çarpın 25x. 60 burada kalsın. 10x'i karşıya atın. Burası 15x yaptı. Her iki tarafı 15'e bölerseniz x kaç çıkacak? 60'ı 15'e bölersek x 4 çıkacak. Şunu biraz daha güzel yazalım. Demek ki Ali bu işi tek başına 4 saatte bitiriyormuş. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.